Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu evde kalacağız. Yani arkadaşlar fakir kız olmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ama videolarımı neden beğenmiyorsunuz? Videolarımı beğenip neden abone olmuyorsunuz? Bak çok kızdım ha. Vallahi deliririm. Çabuk kanalıma girip abone oluyorsunuz. Çabuk çabuk. Çok kızdım. Hmm. <laughs> Artık bu yüzle devam etmeyi deneyeceğim. Şimdi fakir kız olmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Nasıl yapalım? Ay. Yüzümle mi devam etsem acaba? Bunu mu giysem? Yok, bu daha iyi. Ne yüzümü değiştirmem lazım. Arkadaşlar bakın. Öyle çok güzel saç modeli buldum. Vallahi yemin ederim ben çok beğendim. Bu muydu? Yok ya, bu değildi galiba. Ha buldum. <laughs> Heh, bu.
Ne yaptın yavrum?
<laughs> Yok ya, bu da olmadı. İşte o şunu deneyeceğim. Neyse hadi gelin başlayalım. Ben üç, birkaç şu büyüteyim bir karakterimi. Hı, birazcık büyüttüm. Bir tık daha büyüteyim. Heh. Neyse hadi başlayalım hemen. Aa, piş. Aa, piş. Şuraya bir bakayım. Oo, çok dondum. Lazım. Çok sıcak. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Hemen ısınmam lazım. Şöyle arkamı ısıtayım. Aa, nerede sobanın içine gireceğim? Çok soğuk. Neyse elimi yüzümü yıkayayım ben.
Ya kafam çok kötü. İnşallah para bulurum. Tuvalete gireyim. Bakmayın buraya. Acaba çöpte neler olabilir? Çok uzağa gideceğim ama neyse. Ay yaptım. Yıkansam mı? Yok yıkanmayacağım. Yoksa saçlarım daha kötü olur. Acıktım ben ya. Dışarı bakacağım yemek var mı diye. Hmm. <gasps> İnanmıyorum. Burada bir sürü yemek var. Çok acıkmıştım. Yum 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 yum. Of bunu çok hızlı bitirdim ya. Keşke bunu da öyle bitirebilsem. Yum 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 yum. Of bunu da bitirdim. Bari denize gireyim ya. Ay bakayım denizin suyu nasıl. Oo güzelmiş. Ay kuluk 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 kuluk. Az daha gidiyordum ya. Ay hayır ya, saçım gitti. Çok dolaştım. Yağmur. Of ya, çöpe de bakamadım. Biraz uzak zaten. Of, hemen ısınmalıyım. Ben kendime gelip of. Keşke para bulsam ya. Acaba benden önce buralara birileri geldi mi ya? Aa, aa burada bir şey buldum. Ay çekilemem lazım. Sıkışmış. Üf, üf. Üf, üf. Aa. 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 Aa, çok güzel. Gerçekten harika. Hemen gideyim bari.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ee, o zaman ben çöp toplamaya gidebilirim bununla. Yaşasın. Hemen gideceğim bakalım. Biraz uzak ama olsun. Şöyle gitmem lazım. Hemen bisikletimi alayım şöyle. Elimi. Ee, buraya
yedi sekiz Şubat
Aa, geldik galiba.
şerefsizlikleri
Hmm, evet.
Temmuz ihanetine can veren kahramanları unutmayacağız.
Hemen bisikletim. Bisikletimi alayım. Şunları
elli bir Türk kardeşimizin öldürülmesine neden oldu.
apartmana geldim. Şuraya bırakayım hemen. Bir dakika. Of ya, kimse evinde yok. Neyse bisikletimi alayım hemen. Şimdi gidelim. Başka eve bakalım. Bakacağım başka eve bakacağım.
Ben milletime inanıyorum.
Of of.
Milletime güveniyorum.
Fakir olmak ne kadar güzel ya.
on dört Mayıs'ta sandıkları gümbür gümbür patlatacağımıza inanıyorum.
E, kötü ya. Şuna bak.
Ama durmak yok.
Herkes zengin.
Yola devam. Dünyanın yapacak.
Bari şuraya bırakayım hemen.
Ellerini semaya açıp dua edenleri de asla ve asla
Çöpten karıştırayım. Aa, burada bir şey buldum.
ülkenin
Para buldum.
mümkün olmadığını biliyoruz.
Daha önce meydanlarda verdikleri hiçbir sözü tutmayanların bugün Maltepe'den
Hem de poşet poşet. Bu çok güzel oldu. Zengin oldum.
beton dökeceğini
Hemen şöyle bisikletimi alayım.
memur sen camiasının bir kez daha yanımızda çok güçlü bir şekilde duracağından asla şüphe duymuyorum.
Koş koş koş. Diğer evlere bakmama hiç gerek yok. Hemen kendimi güzelleştirmem lazım.
Sizlerden on dört Mayıs'ta karşınızdaki koalisyon masasını altındakilerle, üstündekilerle hem de arkasından bunlara emir verenlerle birlikte sandığa gömmenizi bekliyorum.
Hemen ilk önce saçımı yapayım. Ay bir dakika. Bisikletimi şuraya bırakayım. Öyle.
Tereddüt bir seda ile
Ay.
olacağız.
Tamam. Çok güzel. Hemen bir şey... Aa, pardon ödemeyi yapmadım.
Vefanız, kadir
Aa, kart lazımmış.
aşkınız,
Bir yerlerde bir kart görmüştüm şu yerde ya. Bir bakayım hemen. Aa, buldum. Şöyle götüreyim. Teşekkürler. Şimdi hemen bisikletimi alayım. Şimdi ee, üstüme bakmaya gidiyorum. Çünkü bazen çok üşü, üşüyorum. Şuraya bırakayım bisikletimi. Merhaba, ben şey bakayım hemen. Oh, tamam. Ee, hangi yayını alsam acaba? Bunların hepsi çok güzel. Tamam, çok güzel. Bu neyi giydim ben? Hemen şöyle şuraya giyeyim. Şöyle giyineyim. Ay, kaza giyeyim hemen, kaza giyeyim hemen. Şöyle. Tamam, üstüme giydim. Evet, şimdi altıma bakayım. Altıma ne giyebilirim acaba? Hmm. Buldum. Hemen şöyle giyineyim. Tamam, bunu da buldum. Çok güzel. Şimdi hemen kasaya ödeme yapabilirim. İnşallah karttaki bakiye yetmiştir. Yeter yani. Bakayım.
Paralı oyun oynama ha.
Şöyle hemen bir alalım bir şey.
Şimdi kafeye gitmek istiyorum. Şuraya bırakayım bisikletimi. Merhaba, ben e, bu içeceği istiyorum. Teşekkürler. Abi saniye, üzgünüm. Zaten bitirmiştim. Teşekkürler. Şimdi kendime gidip bisiklet falan almam lazım. Ee, hangilerini alsam acaba? Bakayım hemen. Aa, burada çok güzel bir şey buldum. Tamam, benim bisikletime benzer yeni bir tane aldım. Şuradan bıraktım artık şimdi maalesef. Sadece pembe. Tamam. Sadece biraz oyun oynadıktan sonra bence yüzüm çok güzel olacak. Ay yüzüm estetiğe gitmem lazım. Tersten gidecektim. Ay yavaş be. Görmüyor musun küçücük çocuğu? Neyse. Gidelim. Koş. Koşamıyorum ki. Hemen gidelim. Aa, orada çok güzel dondurmalar gördüm. Şöyle gidelim işe. Bakın kimse çalmasın ya. Hemen yüzümü de estetik yaptırmam lazım. Tamam, estetik yapmak için buldum. Ay çok korkuyorum ama.
Aktardı. Maltepe'de neler yaşanıyor, neler yaşanıyor ülkeden dinlemeye devam edeceğiz.
Ay çok güzel oldum. Bir tane ödeme yapmam lazım ama. Güzel kokmam lazım benim bir de.
Yurttaşlarla buluşmalarını sürdürüyor.
Evet, çok güzel görünüyorum. Şöyle vereyim. Teşekkürler. Part iki.